Herkese yeniden merhaba. Videoma ilk defa gelenler için <laughs> böyle cümleleri asla kuramayacağım. Neyse, dümdüz ben konuya bodoslama giriyorum. Benim ilk YouTube videom okuduğum bölümle alakalıydı. Yani hem makyaj yapmıştım hem de aslında biraz okuduğum bölümden bahsetmiştim. Ama beklemediğim bir şekilde çok fazla bu bölümle alakalı merak söz konusu olduğunu gördüm. Çok fazla mesaj geldi. Sen kimsin sana mesaj geliyor dediğinizi duyar gibiyim. Ama geldi. <laughs> Yaklaşık böyle bir <laughs> 50-60 kişi diyebilirim. Bölüm nasıl bir bölüm? İşte yazmayı düşünüyorum. Bunlar hep kızlı erkekli karışık bu arada. Ve aslında bayağı bir soru geldi. Ve ben hepsine en başta tek tek cevap veriyordum ama sonra aklıma mantıklı bir fikir geldi. Hazırda sınavlara girildi, tercihler yapılacak. Kafada soru işaretleri hiçbir açıdan kalmasın diye. Çok da aslında hani böyle detaylı anlatmamı isteyenler de oldu. O yüzden ben bir detaylıca saç bakım ve güzellik hizmetleri nedir, üniversitede nedir? Bunu anlatmak istedim. O geçen seneki videomdan beri gelen bütün soruları aslında bir toparladım. Hepsini ortak noktasında buluşturdum ve bir hani böyle sorular silsilesi <laughs> oluşturdum. Onları cevaplayacağım şu an bu videoda. Bu bölüme başlamadan önce meslek lisesinde bu bölümü okumadıysam ve bu sektörde daha önce bulunmadıysam ne olur, ne yapmalıyım? Şimdi öncesinde zaten ben ilk videomda da bundan bahsetmiştim. Ben Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Yani <laughs> dil bölümünden çıktım. Hatta işte sınava bir ara eşit ağırlıktan hazırlandım. Bir ara sözelden hazırlandım. Asla meslek lisesiyle bir alakam yok. Yani ben sıfırdan aslında bu bölüme, üniversitesine başladım. Hiçbir bilgim yok. Ne teorik ne pratik hiçbir bilgim yoktu. Ama şu an gerçekten yeterli derecede bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum. Kafanızda soru işareti kalması gerek yok. Evet, şöyle oluyor. Sınıfın diğer yarısı genellikle meslek lisesinden çıkışlı oluyorlar ve bölüme hakim oluyorlar. Daha önce aldığı dersler oluyor mesela. Evet, siz biraz geride kalıyorsunuz. Ama gösterdiğiniz çabayla hemen yetişip onları takip edebilirsiniz. Yani herhangi bir geride kalmışlık, başaramamazlık gibi bir şey söz konusu değil. Bu mesleği yapmak için bu bölümü okumaya gerek var mı? Aslında çoğu mesaj, yani çoğu sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Hatta diğer bir soru da şu şekilde. Üniversitede okumak ve kursuna gitmek arasındaki fark nedir? Ben bu ikisini birleştireceğim. İlk önce bu mesleği yapmak için bu bölümü okumaya gerek var mı? Bence her meslek için öncesinde bir eğitim almanız şart. Şimdi biz bu üniversitede zaten daha detaylı, daha teoriksel bilgiler de aldığımız için her şey uygulamayla kalmıyor. Daha çok beynimize oturuyor. Ben üniversitesini okumayı tercih ederim. O da şundan dolayı bence herkes bir üniversite bölümü, bir <laughs> üniversitede okumalı. Üniversite hayatı dediğimiz bambaşka bir şey. Yani yaşamadan geçilmemesi gereken bir şey. Her insanı olgunlaştıran, değiştiren, bir şeyler katan bir müessese mi denir <laughs> artık. O yüzden her gencin ben üniversitede Herhangi bir bölümü okumasını tercih ederim. Anadolu Üniversitesi gerçekten harika bir üniversite. Çok sosyal bir şehir. Zaten Eskişehir. <laughs> Bunu asla atlayamayacağım. Yani şu an ben zaten mezun oldum ama hala Eskişehir'de yaşıyorum. <laughs> Buradan da vazgeçebileceğimi düşünmüyorum. Çok memnunum buradan. Yani Eskişehir'in bana kattığı çok şey oldu. Üniversitenin bana kattığı çok şey oldu. Yani küçüklükten de öğrenebilirsiniz tabii ki ama öğrenseniz de mesela öyleleri de vardı. Küçüklükten beri öğrenmiş birilerinin yanında işi ama bölüme gelmiş. Hem mezuniyet belgesi olsun elinde. Şimdi bir de şöyle bir şey de var. Diğer soruyla bağlantı kurarsam üniversiteye gitmek ve kurs okumak, yani kursuna gitmek arasındaki fark nedir derseniz, kursunda size iş yeri açma belgesi veriyorlar mı bilmiyorum ama bu bölümden mezun olduktan sonra iş yeri açma belgenizi de alıyorsunuz. Hem mezuniyet belgeniz bölümden hem de iş yeri açma belgeniz oluyor. Bu çok büyük bir artı bence. Kendi işinizi yapabilme imkanı çok büyük bir artı. Dersler mesleki açıdan yeterli mi? Neler öğreniyoruz? Ben mezun oldum bu arada ve ben mezun olalı yaklaşık bir sene oldu. Dersleri tam olarak kafamda canlandıramadığım için gittim özellikle derslerimizi hatırlamak için bir kere not aldım. Dersleri tek tek size söyleyeceğim. Kozmetik ürünler dersi. Bunda işte kozmetik ürünler nasıl hazırlanır işte ya da ne bileyim içerikleri nasıl oluşur? Bir kozmetik ürün ambalajında nelere dikkat edilmelidir, neler olmalıdır, neler olmamalıdır tarzı bir ders. Mikrobiyoloji ve hijyen, hani ortam nasıl daha çok hijyenik hale getirilir? Bu iş nasıl daha hijyenik ve temiz şekilde yapılır? Geniş kapsamlı bir şekilde öğreniyorsunuz. Temel makyaj zaten normal, hani günlük ve gece makyajı olarak yapabileceğiniz makyajın bir alt eğitimi gibi. Saç ve cilt hastalıkları, saç derisinde ve cildinizde geçirebileceğiniz hastalıklar. Gördüğünüz zaman fikriniz olabileceği bir eğitim alıyorsunuz. Yani müşteri size geldiği zaman saçında, cildinde gördüğünüz bir hastalığı, sende şu olabilir, o yüzden ben sana bu işlemi yapamam tarzında bir koruma. Hem karşıdakini hem diğer insanları hem kendinizi koruma amaçlı bir eğitim alıyorsunuz burada. Cilt bakım uygulamaları. Klasik cilt bakımı eğitimi alıyorsunuz zaten. Seçmeli dersler de var. Şu an ben zorunlu dersleri sayıyorum ama mesela şey var. Doğal ürünlerle cilt bakımı tarzı, bu seçmeli bir ders. Onu da alabiliyorsunuz. Saç yapımı ve bakımı. Yani klasik bu da maşa, fön, işte topuz, örgü, o tarz şeyleri öğrendiğiniz bir ders. Temel kimya. Bunda da işte biraz daha aslında kozmetik içerikli bir bilgiye sahip olmak için kimya dersi de almıştık. O yüzden diyorum üniversitede daha kapsamlı, hani belki kurstan öğrendiğiniz bilgileri bu üniversitedeki bu detaylı, daha incelikli bilgiler gibi olmayacaktır diye düşünüyorum. Depilasyon. Bu da zaten A'da hani geçici kıl alma yöntemleri dediğimiz olay. Plastik makyaj. Plastik makyaj dersi aşırı zor bu arada bu bölüme gidecekler için. Yani insanı gerçekten terler akıttırıyor. Çok zor bir iş yani plastik makyaj uzmanları.
Ben bu ders aldıktan sonra ellerinden ve alınlarından öpmek istedim. Masaj dersi var. Özel masaj teknikleri dersi var. El, ayak ve tırnak bakımı. Yani bu manikür pedikür dediğimiz olay. Bunun yanında tırnak süsleme teknikleri de var. Vücut bakım uygulamaları da hani vücut peelingleri, vücut bakımı, o tarz bir ders. Kalıcı makyaj dersi var. İşte kalıcı kaş eğitimi aldık biz. Onun dışında aslında pek de bir şansımız olmadı. Buna birazdan değineceğim neden şansımız olmadı. Epilasyon dersi, bu hani IPL lazer dediğimiz işlemin eğitimi. Saç renklendirme ve saç kesimi var. Bu da hani bu bölümde zaten kuaförlük ve güzellik uzmanlığı olarak iki alanda ayrılabiliyorsunuz. Bu bölümden mezun olduktan sonra isterseniz kuaför oluyorsunuz, isterseniz estetisyen olarak devam ediyorsunuz. O yüzden her dersi aldığınız bir bölüm aslında. Yani her şeyi alıyorsunuz, seçim şansı size kalmış. Fazla bilgi zararı yok mantığıyla ilerliyor. Saç renklendirme, saç kesim dersi de var. Estetik ve etik dersi. Bu da biraz daha teorik bir ders. İşletme yönetimi. Mezun olduktan sonra kendi iş yerinizi açarsanız o işletme nasıl yönetilir, işletme nasıl oluşturulur, bununla alakalı bir ders. Takma saç ve sakal yapımı var. Dersler uygulama mı teorik mi olarak bir soru daha var. O da şu şekilde, yarısı uygulama yarısı teorik. Hani az önce bahsettiğim birazcık daha bilgiye dayalı dersler vardı. Onlar teorik olarak kalıyorlar. Ama diğer cilt bakımı, saçla alakalı şeyler, işte kalıcı makyajlar, bunlar uygulamalı olarak gerçekleşiyor. Mezun olduktan sonra bizi neler bekliyor? Aslında çok şey bekliyor. Yani ben mezun olduktan sonra çok üzüldüğüm, şok olduğum durumlar olmuştu. Mezun olduktan sonra kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. İşte ben diyorsunuz işte güzel, estetisyen, güzellik uzmanından mezunum. Bir iş yerine giriyorsunuz ve tak, aslında hiçbir şey bilmediğinizi fark ediyorsunuz. O da şununla alakalı. Bölümde size genel olarak altyapı bilgileri veriliyor. Yani siz her şeyi biliyorsunuz aslında. Cilt bakımı nasıl yapılır, lazer nasıl yapılır, nasıl tutulur. Bu şeyleri biliyorsunuz ama uygulamaya geldiği zaman çok fazla uygulama şansınız olmadığı için. Şimdi az önceki dediğim konuya geliyorum. Neden sadece kalıcı makyajda kaştan bahsettim? Diğer şeyleri almak için çok fazla imkan kalmıyor, vakit kalmıyor. Yani sınıf dediğim gibi 40-50 kişilik ve herkesin bir işlem için çok az vakti kalıyor. Bir cihazı tutmak için herkes ikişer defa atıyorum o işlemi yapmak durumunda kalıyor. Çünkü çok kalabalık, vakit yok. O yüzden aslında ne kaparsanız siz kendinize kapıyorsunuz orada ve çok fazla evet kendinizi geliştiremiyorsunuz bölüm boyunca. Bu yüzden aslında şey olabilir. Bölümde okurken aynı zamanda part-time şeklinde, sadece hafta sonları şeklinde stajyer adı altında bir güzellik merkezinde eğitiminizi üstüne destekleyebilirsiniz. O açıdan mezun olduktan sonra sizin işinizi daha çok kolaylaştırır. Sadece bölümden okuyarak inanın mezun olduktan sonra çok fazla afallarsınız. Ben bunların hepsi nasıl yapıldığını biliyorum ama uygulamada çok zayıfım. Bunu fark edersiniz. Bu da zaten iş yerlerinde sorun yaşamanıza neden oluyor. Ne yazık ki hiç kimse okul hayatı kadar yumuşak davranmıyor. Hocalarımıza çok kızıyorduk. Çok sertsiniz, çok acımasızsınız diye ama aslında işverenlerin ne kadar daha acımasız olabildiğini görünce aslında az bile yapmışlar diyorum. Okulun amacı şu: size temel bilgileri vermek, sizin elinize o cihazları, uygulamaları tanıtmak, sizin işte yapmanız gerekeni göstermek. Kendi iş yerimizi açabiliyor muyuz? Evet, bunu az önce Zaten bahsetmiştim. İş yeri açma belgeniz oluyor. Kendi iş yerinizi, kendi işinizi kurabiliyorsunuz. Mezun olduktan sonra deneyim önemli mi? <laughs> Maalesef bu her iş yerinde bu şekilde deneyim çok önemli. O da şu şekilde çok önemli. Eğer deneyiminiz yoksa mezun olduktan sonra birazcık eziliyorsunuz, itilip kakılıyorsunuz. Bu bir gerçek maalesef, inkar <laughs> edemeyeceğimiz bir gerçek. Yani günlüğü 50 liradan çalışmak durumunda bile kalabiliyorsunuz. İşte aylık 1000 liraya falan tekabül ediyor ilk baş işi öğrenene kadar. Sizi çünkü stajyer gibi alıyorlar. O yüzden işi öğrenmiş olmanız daha daha hızlı para kazanmanıza yol açar. Tabii ki iş öğrendikten sonra minimum asgariden başlayıp daha yüksek maaşlara kadar çıkabilirsiniz kendinizi geliştirdikçe. Ama en başta deneyimsizseniz çok ağır şartlarda düşük maaşlara çalışmak durumunda kalabiliyorsunuz. Maalesef bu her sektörde olduğu gibi bu sektörün bir ayrıcalığı yok. Ya ben bir de şunu fark ediyorum. Çok fazla estesyen ihtiyacı var. Yani işi bilen, işini gerçekten ben biliyorum deyip güzellik merkezine başvuran o kadar az insan var ki neredeyse hiç yok. Kimse kimseye şans vermiyor bir şeyler öğrenmesi için. Yani gelen, başvuran herkes ben bilmiyorum, bana öğretir misiniz diye geliyor. İşverenler tabii ki bunu istemiyorlar. O yüzden kendini geliştirmiş, başarılı bir estesyen, güzellik uzmanı bulmak inanın çok zor, çok nadir. O yüzden kendinizi geliştirirseniz çok güzel, kaliteli yerlerde çalışma şansınız tabii ki de var. Hangi alanlarda uzmanlık kazanabilirim? Bir makyaj alanında geliştirebilirsiniz kendinizi. Kalıcı makyaj alanında geliştirebilirsiniz. İpek kirpik. Ben mesela şu anda <laughs> ipek kirpik takıyorum genel olarak. Kendimi uzmanlaştırdığım alan bu. Onun dışında şöyle, yani bu protez tırnak, atıyorum işte kalıcı makyaj dediğimiz şeylere tabii ki de bölümden çıktıktan sonra uzman olarak çıkmıyorsunuz maalesef. Sonrasında desteklemeniz gerekiyor. Ayrı bir eğitimle, ayrı bir şekilde. Çünkü dediğim gibi o tarz işlemler için bölüm yeterli gelmiyor. Bölümün 4 yıllığı var mı? <laughs> Bu çok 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 sıkıntı bir soru. Bizim için de sıkıntı. Çünkü 4 yıllığını kapatmışlar bölümün. Ne hikmetse, niye bilmiyorum. Şu an bizim bölümün hocaları yüksek ihtimal son 4 yıllık <laughs> mezunları. Bu hocalar emekli olduğu zaman bu bölüm nasıl devam edecek bilmiyorum. Büyük ihtimal kapanacak diye düşünüyorum. Eğer açmazlarsa. Biz çünkü çok fazla dilekçe verdik. Açılmayacağını söylüyorlar. Açmayacaklarını söylüyorlar. Nedenini biz de anlamadık. Çok hocalarımız da çok fazla uğraştı 4 yıllık açılsın diye. Çünkü bence az önce bahsettiğim bütün bunların nedeni bölümün 2 yıllık olması. Yani 2 yıla yeterli derecede bir bölüm değil bu. Gerçekten o kadar çok sıkışıyor ki her şey. Hani 2 yılda her şeyi öğrenmek için o kadar az zamanınız kalıyor ki işte dediğim gibi hiçbir şeyde uzmanlaşamıyorsunuz. Hani açılır mı bilmiyorum. İleride ne olur bilmiyorum ama şu anlık bölümün maalesef 4 yıllığı yok. Büyük ihtimal Anadolu'da da açılmayabilir ama Ankara'da da açılabilir diye düşünüyorum. Açılırsa 4 yıllığı. Ailem ve çevrem bu bölümü ciddiye almıyor. Ne yapmalıyım? Yani bu o kadar çok hepimizin sorunuydu ki zamanında. Teyzeler gelip mesela şey yapıyorlar. Ne olacaksın sen şimdi kızım? Güzellik uzmanı olacağım diyorum. Ne yapacaksın? Saç mı boyayacaksın?
Yani bu kadar cahillik akamaz bir insandan. <laughs> Saç da boyayabilirim. Yani sana ne? Hani bunu bu kadar küçümseyerek konuşmak, yüzünü ekşitmek ya hiç o kadar rastlanan ve o kadar hoş olmayan bir davranıştı ki. Özellikle arkadaşlarımın aileleri kaç kişi kavga ederek gelmiş. Yani ailesi mesela işte bu iş tekin değil, ne kazanacaksın, aç kalacaksın diyerek mesela çok tepki vermişler. Ama bence yani sevdiğiniz şeyse ne olduğunu bir önemi yok. Tamam, okudunuz, yapmayın bu mesleği. Baktınız olmuyor, yapamıyorsunuz. Bırakırsınız, başka bir şey okursunuz. Yani neden mutlu olabileceğiniz şeyleri aramak varken kendinizi kalıplaştırıp illa ailenizin hayır şu olacaksın, hayır bu olacaksın ya da çevrenizin baskı yaptığı bölümleri tercih etmek zorundasınız. Lütfen eğer gerçekten mutlu olacağınıza inanıyorsanız ve gerçekten eğleneceğinizi düşünüyorsanız bırakın eğlenin. Üniversitede bölümü severek okumak o kadar güzel bir şey ki. Yani her gün sabah 9'da derse gidiyorsunuz ve düşünün ağlaya ağlaya gidiyorsunuz. Ve ben bunu yaşadım. Ben Eskişehir'de bir ara grafik tasarım okuyordum. Her gün sabah köründe ağlaya ağlaya nefret ede ede gidiyordum. Üniversite hayatınızı oflaya poflaya okula gittim ya lanet okul diye geçirmektense merakla gideceğiniz bir yer haline çevirmek sizin elinizde. Hayat sizin, bu hayatı yaşayacak olan sizsiniz. Bir işi mutlu olarak yapacak olan sizsiniz. Başkaları istiyor diye ağlaya ağlaya yapmaktansa bırakın insanlar sizin karşınızda dursun ama siz her zaman kendinizi mutlu hissedin. Bu en önemlisi. Diyeceklerim genel olarak bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çoğu şeyi aslında soru olarak yazdım ve yanıtladığımı düşünüyorum. Ama atladığım yani ya da farklı merak ettiğiniz bir konu varsa yorum olarak, bana mesaj olarak herhangi bir şekilde ulaşıp sorabilirsiniz. Severek cevaplarım. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda <laughs> görüşmek üzere.